Merhaba çocuklar. Bugün sizinle eğlenceli bir oyun oynayacağız. Ben şu şekilde bir pano hazırladım. Mukavvamın altına iki tane daire kestim. Kollarımın geçebileceği büyüklükte daireler. Ben mukavvamın arkasına saklanacağım. Kollarımı buradan geçirdikten sonra ve annemden babamdan yardım isteyeceğim. Onlar bana benim görmediğim nesneleri verecekler ve ben de onları görmeden ellerimle ne olduğunu anlamaya ve hissetmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Hmm, bunun da ne olduğunu anladım. Bu bir portakal. Evet, doğru bilmişim. Çünkü portakal yuvarlak ve üstü tırtıklı bir dokuda. Öyle anladım. Bunun da ne olduğunu buldum. Bu bir kalem. Evet, doğru bilmişim. Hmm, bunun ne olduğunu anladım. Bu bir oyun hamuru. Evet, doğru bildim. Çünkü oyun hamurunu yumuşaklığından anladım. Hmm, bunu da buldum. Bu bir kozalak. Evet, doğru bilmişim. Çünkü kozalağı şeklinden ve tırtıklı olmasından anladım. Bunu da anladım. Bu bir sprey. Evet, doğru bilmişim.
Kolonyalı.
Hmm, bunun da ne olduğunu anladım. Bu bir anahtarlık oyuncağı. Evet, doğru bilmişim. Hmm, bunu da anladım. Bu bir balon. Balonu da şişirme kısmından anladım. Hmm. <laughs> Bunu da buldum. Bu bir bant. Çünkü bantın açma kısmını fark ettim ve bantın içindeki yapışkanlığından bant olduğunu bulabildim. Evet çocuklar, siz de bu oyunu böyle farklı farklı nesnelerle oynayabilirsiniz. İyi eğlenceler.